Baktığında gözünü seviyorum gündüzün ışıl ışıl. Karardığında saçlarını seviyorum gecenin simsiyah. Hele bir de tac oldu mu o geceye yıldızlar, mutlu oluyordur herhalde, seyredince avunuyordur benim gibi bahtsızlar. Güldüğünde yüzünü seviyorum güneşin sımsıcak. Nasıl da dünyaya umut saçıyor kucak kucak. Diyorum ki üşümem geçecek birazdan, geçecek. İçimi güneş ısıtacak. Coştuğunda dalgalarını seviyorum denizin kıpır kıpır. Ben de karışmak istiyorum dalgalarına. Ben de onunla coşmak. Ne kadar güzel olurdu kim bilir, bir yunusa tutunup dalgalarla koşmak. Durulduğunda mavisini seviyorum gökyüzünün. Ne kadar engin. En fakir günümde bile görebiliyorsam bu güzellikleri, inanıyorum ki gönlüm hala zengin. Gökte gümüş bir ayna gibi parladığında ayı seviyorum. Seyretmek istiyorum onda mahzun yüzünü. Söylesem acaba ona saklar mı ki yüzümdeki kederlerin izini? Pamuk gibi olduğunda bulutları seviyorum. İstiyorum onlara sarılmak. Dertsiz, kedersiz uyumak. Ağladığında bulutları seviyorum. Sanıyorum ki bana arkadaş olmak için ıslak gözleri. Onlar da ıslattı mı kalmıyor yüzümde gözyaşları. Avuç avuç yağmur yıkıyor yüzümü. Dağların zirvesini seviyorum, erebildiğinde gönlüm. Umudun sus ağlama diyen sesini seviyorum, karardığında ömrüm. Diliyorum ki ben bu sevgileri yitirdiğim gün çıksın karşıma ölüm.